Kışın bu su Göksu çoğalır, taşar. Şu delikleri gör. Bak bu delikler var ya.
Ha.
Bu delikler fısılamaz, dolar, buranın içi dolar suyla bura böyle. Şu senin arabanın olduğu yerden var ya. Oradan belki Göksuyun yarısı su akar bu yana.
Vay be. Şurası falan hepsi olur o zaman.
Her sene ama bazen. Bak bunlar hep dolar, almaz suyu. Oradan böyle taşar, deniz olur bunlar, deniz. Daha şimdi en az zaman.
Dede bu köprü kaç senelik bir köprü?
O köprü en azından bin senelik vardır oğlum.
Bin.
Bin senelik.
Bura.
He. He, bin senelik. İşte bunu adamlar bir yapmış daha
Acaba.
Nurettin Bey şaşırmış gibi bir şey yaptınız.
bir taş düşmedi daha. Öyle sağlam yapmış adamlar.
Tarihini bilmediğim için şaşırdım.
Şaşırdınız.
Yani.
Sağ olsunlar sırf taştan.
İnsan.
Çok sağlam.
Bizim
Bunun üstünden belki elli tonluk arabalar geçti. Hiçbir şey olmaz maşallah.
atalarımız yaptı değil mi bunu?
He?
Celil
Bizim bizim dedelerimiz yaptı.
Osmanlı'dan kalma.
Belki Osmanlılardan evvel yapıldı bu köprü böyle.
Vay.
Ce, Ce, Celil Tuncel Meşhur Börek.
He.
Ha.
Böyle çok evet, çok güzel.
Şu suyun rengi ne güzel değil mi?
İçinde de aynı güzel balıklar var. Alabalık.
Valla balık var mı bayağı?
Şey, bilmiyorum, acayip balık var.
Ya.
Herhalde zaten şurası da bir alabalık tesisi değil mi?
Burada da alabalık tesisi var.
Yanılmıyorsam.
Ee, tanesini üç liraya satıyor adam.
Reklamını yapmayalım şimdi ya.
Çok çok güzel. Evet, üç lira tanesi. Acayip tek. Ee, Karaman'dan gelirler, buradan balığı alırlar giderler.
Balığın tanesi üç lira.
Ha, tanesi üç lira.
Yani bir